Kahraman arketipini anlatacağım ama bunu anlatırken sizden bahsedeceğim. Çünkü beni dinleyen kim varsa bir kahramandır. Herkesin de ortak noktası kahramanın sonsuz yolculuğuna çıkmış olmasıdır. Bazıları farkındadır bu yolculuğun içerisinde, bilinçli bir şekilde devam eder yolculuğuna. Bazıları da yaprak gibi savrulur gider. Rüzgar nereye götürürse. Ama hepimiz bu yolculuk içerisindeyiz bir şekilde. Şimdi kahramanın yolculuğu Jung perspektifinden 5 aşamaya ayrılmıştır. Çağrı bir tetikleyicidir, bir kriz, bir tehdit gibi düşünün. Yolculuğun artık başlaması gerektiğini ifade eden kahramana bu uyarıyı veren olaydır. Bu olaydan sonra kahraman artık yolculuğuna başlar, ikinci aşamaya geçer ve bir dizi sınavdan geçer ve dönüşmeye başlar. Üçüncü aşamada dönüşüm aşamasıdır. Bu sınavlar sonucunda içsel olarak büyür, olgunlaşır, kendisiyle yüzleşir ve kendisine dair daha derin bir anlayış kazanır kahraman. Ve işte artık dördüncü aşama başlar, zafer aşaması. Kahraman artık başarıya ulaşmıştır. Bir zafer elde etmiştir ve olumlu bir değişim içerisindedir. Dönüş aşaması ise bu olumlu değişimi alıp kişi başlangıç noktasına geri döner ve oradaki o problemi çözmüş bir şekilde hayatına devam eder. Evet, bu hikayenin anlatımı hangi hikayeye, hangi mite, hangi anlatıma, hangi efsaneye, hangi inanışa çok benziyor? Evet, Adem ve Havva'nın yolculuğu da aynı süreç içerisinde değil mi? Aynı adımlarda. Bir olay yaşanıyor ve bu olay sebebiyle bir yolculuğa çıkıyorlar. Ve bu yolculuk sonucu insanoğlu meydana geliyor ve insanoğlu bu yolculuğu devam ettiriyor. Ne zaman aydınlanır, kendisini daha derinden tanır ise o zaman eve dönmeyi hak edecek. İşte cennete, değil mi?
Bu bir arke ve arkeler bizi motive ederler, harekete geçirirler. Seçimlerimizi arkeler sayesinde yaparız. O kadar farkında olmadan da olsa hayatımızı yönlendirirler ki. Çok basit bir örnek vereceğim. İzlediğiniz bir Türk dizisini düşünün. Ne kadar aslında bu yolculuğun bu dizilerde kullanıldığını göreceksiniz. Neden kullanılıyor? Çünkü çok iyi satıyor. Çünkü tamamen arkelere hitap ediyor. Bu sebeple de bizi bağlıyor, ilgimizi çekiyor ve izleniyor. Evet, diğer videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.